Sayın Valim, Sayın Rektörüm, kıymetli protokol, değerli öğretim üyelerim, sevgili öğrenciler, basınımızın güzide mensupları. Antalya'mız Selçuklu Türklerinin medeniyetiyle tanışan önemli şehirlerimizden birisi. beş Mart bin iki yüz yedide Antalya'yı fethettiğimizde burayı vatan yapmak için, ev yapmak için gelmiştik. Burası Akdeniz. Tam sekiz yüz on yedi yıldır bizim evimiz. Antalya'da büyük bir medeniyet inşa ettik. Buranın taşına, toprağına, suyuna bu medeniyetin izlerini kazdık. Selçuklular zamanında oldukça gelişmiş ticaret yolları sayesinde Antalya zenginleşti. Dört bir yanı kervansaraylar, hanlar kapladı. Bunlar medeniyetin ve gelişmişliğin göstergeleriydi. Evet, Antalya, Akdeniz bizim evimiz. iki bin on sekiz yılından bu yana Antalya'mızın, güzel Antalya'mızın fethini kutluyoruz. sekiz yüz on yedinci yılı kutlu olsun. Fethinin yıl dönümünde valiliğimiz himayelerinde ve koordinasyonunda başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere pek çok kurum ve kuruluşun katılımıyla çeşitli etkinliklerle yıl dönümünü kutluyoruz. Bu hafta Antalya'mız için kutlu bir hafta. beş Mart Antalya'mızın fethinin, altı Mart Atatürk'ümüzün şehrimizi şereflendirişinin yıl dönümü. Bu sebeple bu iki kutlu gün pek çok etkinliklerle kutlanıyor. Bu etkinliklerin bir ayağını da düzenli olarak üniversitemizde yapıyoruz. Bu yıl Antalya Valiliği, Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Akdeniz Üniversitemizin işbirliğiyle hazırlanan sempozyumumuzun temasını Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında anısına da Fethinden Cumhuriyet'e Antalya'da Türk Tarihi ve Medeniyeti olarak belirledik. Sempozyuma belirlenen bu temaya uygun olarak başvurular alındı. seksen beş başvurudan Bilim ve Düzenleme Kurulumuz hem temaya uygunluk hem de orijinallik değerlerine bakarak çeşitli değerlendirmeler, kriterler göz önünde bulundurarak elli bildiriyi kabul edebildi. Tabii ki bunda yeterli kontenjan dahilinde olması da önemliydi. Bu program dışında kalan başvuruların uygun olmadığı anlamına da tabii ki gelmiyor. Maalesef programımızın sınırlı kontenjanını da aşamıyoruz. Bu sebeple başvuruları onaylanmayan hocalarımızdan da özür diliyoruz. <clears throat> Sempozyumumuza on dokuz ayrı ilimizden, Kazakistan'dan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden çok kıymetli bilim insanlarımızın birbirinden değerli bildirileri sunulacak. Bildiriler Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinde Antalya'mızdaki Türk tarihi ve medeniyetini ortaya koyacak bildiriler olacak. Hocalarımız araştırmalarını yaptılar ve burada bizlerle paylaşacaklar. Sempozyumumuz Profesör Doktor Feridun Emecen hocamızın açılış konferansıyla başlayacak. Buradan kendisine davetimizi kırmadığı ve bugün bizimle birlikte olduğu için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sempozyumumuz öğleden sonra iki salonumuzda on iki oturumla birlikte devam edecek. Oturumlarda dörder konuşmacımız olacak. Konuşma süreleri yirmişer dakika olarak belirlendi. Oturumlar arası onar dakikalık soru cevap ve on beş dakikalık aralarla birlikte devam edecek. Oturumların kaymaması için oturum başkanlarına önemli görevler düşüyor. Bu manada kendilerine şimdiden teşekkür ediyorum. Ben tüm öğrencilerimizi ve Antalya sevdalılarını sempozyumumuzu ve diğer etkinlikleri takip etmelerini arzu ediyorum. Zira değerli hocalarımızın günlerce, belki aylarca yaptıkları araştırmalarda ulaştıkları neticeleri kısa bir sürede öğrenme imkanı var. Sempozyumda sunulacak bildiriler bu yıl içerisinde kitap olarak da yayımlanacak ve araştırma yapacak bilim insanlarına ve Antalya tarihini öğrenmek isteyen meraklılara yol gösterecek. Sempozyumun hazırlanmasında başta Antalya Valiliğimize, Büyükşehir Belediye'mize ve Rektörlüğümüze, Sempozyum Düzenleme Kurulumuz adına çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir koordinasyon sağlandı. En büyük teşekkürü de belki bilim insanlarımıza vermek gerekiyor. Zorlu çalışmalardan sonra farklı şehirlerden gelen hocalarımızın Antalya tarihine teveccühleri olmasaydı bu sempozyumu da yapma olanağı yoktu. Bugün burada oldukları için kendilerine ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyorum. Son olarak da güzel Antalya'mızın fethinin sekiz yüz on yedinci yılını bir kez daha kutluyor ve bu vesileyle sempozyumumuzun şehrimize ve üniversitemize hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Protokol, değerli akademisyenler, sevgili öğrenciler, çok kıymetli basınımızın kıymetli mensupları, sizleri şahsım ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu hafta içerisinde Sayın Valim iki değerli günü kutluyoruz. Ee, Evimiz Akdeniz temasıyla hazırlanan Antalya'mızın fethinin sekiz yüz on yedinci yılı kutlamaları ve atamızın Antalya'ya gelişinin doksan dördüncü yılı kutlamaları. Bu iki değerli etkinlikte yine e, yıllardır yaptığımız gibi Uluslararası Antalya Kongresi kapsamında çok değerli akademisyenlerimiz, elliye yakın akademisyenimiz burada iki gün boyunca bildirilerini sunacaklar ve Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman olduğu gibi beşinci kitabımızı, Antalya kitabımızı kitaplaştırmış olacağız. Ben bu iki değerli gün için Sayın Valimize, bizlere liderlik ettiği için bu iki değerli günü kutladığımız ve e, Antalya'mızda e, her zaman olduğu gibi bu birlikteliği sağladığımız için çok teşekkür etmek istiyorum ve e, diğer kurumlara, rektörlüğümüze ve diğer e, ilgili kurumlarımıza çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Merhaba, Sayın Valim, Sayın Rektörüm, kıymetli protokol, değerli akademisyen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Hepiniz Akdeniz Üniversitesi'ne ve Edebiyat Fakültesi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri burada ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Okan Bey ve sevgili Güven Hoca söylediler. Bu hafta gerçekten önemli kutlamaları yapacağız. Atatürk'ün Antalya'ya gelişi ve Antalya'nın sekiz yüz on yedinci Fetih Yılı dönümü nedeniyle kutlama yapacağız. Burada Antalya'nın tarihi ve kültürünü çok değerli bilim insanlarından dinleyeceğiz. Daveti kabul ederek, vakitlerini ayırarak buraya gelip bilgilerini bizimle paylaşan sevgili akademisyen meslektaşlarıma da hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. Ve son olarak belki bir ekleme de ben yapayım bu haftaki kutlamalar ve anma törenleriyle ilgili. Haftanın sonuna doğru da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü Antalya'da ve dünyada kutlayacağız. Bu vesileyle bu sempozyuma da, da emeği geçen herkesi ve Kadınlar Günü'nü de tekrar anıyorum. Hepinize verimli bir toplantı olmasını, iki gün boyunca verimli bir toplantı olmasını diliyorum. Sözü uzatmadan konuşmamı tamamlıyorum. Çünkü sabırsızlıkla Feridun Hocam'ı dinlemek istediğinizi biliyorum. Sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, saygıdeğer misafir ve kıymetli basın mensupları. Bugün tarihimizin önemli dönüm noktalarından biri olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle dünyanın en güzel şehri Antalya'mızın fethinin sekiz yüz on yedinci yıl dönümünü kutlamak için bir araya geldik. Bu özel günde geçmişimizin büyük bir zaferini anmak ve geleceğe dair umutlarımızı tazelemek için hep beraber buradayız. Böyle günler bizi biz yapan değerleri hatırlamamız için bir vesile olmalı. Tarihimizden çıkaracağımız çok sayıda ders var. Elbette ki bu kadar şanlı bir tarihimiz varken Antalya'nın fethine sadece bir kahramanlık destanı olarak bakarsak Anadolu'yu bize vatan kılan atalarımıza haksızlık etmiş oluruz. Antalya'nın fethi sadece askeri bir zafer değil, bilime ve teknolojiye yapılan yatırımlarında bir sonuç. Ne demek istiyorum? Selçuklu dönemi özellikle tıp, Matematik, astronomi ve coğrafya gibi alanlarda bilimsel gelişmenin yüksek olduğu bir dönemdi sevgili arkadaşlar. Bu durum savaş teknolojilerine de yansımıştır elbette. Metal işçiliği ve zırh teknolojilerindeki gelişmeler, kale kuşatma için geliştirilen askeri teçhizatlar gibi askeri teknolojilere yapılan yatırımlar Anadolu'nun kapılarını bizlere açmıştır. Bize bu toprakları vatan kılan da yine bilimin yolunda ilerlememiz olmuştur. Büyük şehirlerde kurulan medreseler ve kütüphanelerde yetişen alimlerimiz Selçuklu Devleti'nin altın çağına büyük katkılar sağlamıştır. Ecdadımızı anarken Anadolu Selçuklu Sultanı Gıyasettin Keyhüsrev'i burçlara ilk sancağı diken Hüsamettin Yavlak Arslan'ı ve fethi gerçekleştiren şanlı ordunun kahramanlığını andığımız kadar gerek fetih öncesinde gerekse fetih sonrası şehirleri fethe hazırlayan, ilim, irfan sahibi, bilim, gönül sultanlarını ve çağa damgasını vurmuş bilim insanlarımızı da anmadan geçmeyelim. Selçuklu Devleti'nin veziri ve bilge devlet adamı Nizamül Mülk'ü ve onun nizami müderrisi olarak tayin ettiği, yaşadığı dönemde kanın karaciğerde zehir ve atık maddelerden temizlenerek tazelendiği gibi tıp alanında pek çok konuyu delilleriyle ortaya koyan Gazali'yi de analım. Gazali hayatı boyunca dört yüz elli yedi kitap yazmış ve yetmiş beş eseri günümüze ulaşmıştır. Felsefe ve İslami ilimler alanında da büyük bir deha olan Gazali, sadece çağının değil, kendinden sonraki çağlara da ışık tutmuştur. Hiç kimseyi ötekileştirmeyen, hoşgörü, barış ve kardeşlik deyince ilk akla gelen, tüm dünyayı kendine hayran bırakan, yüz binlerin hidayetine vesile olan Mevlana Celaleddin Rumi'yi, Türkçeyi aşk ve mana dili haline getiren Yunus Emre'yi de elbette analım. Sibernetik alanında en büyük da, e, dahilerden biri olan, dünya bilim tarihi açısından bugünkü sibernetik ve robot bilimine çalışmalar yapan ilk bilim adamı olan Büyük Mucit Cezeri'yi de analım. Ta, tabii burada hepsini anlatacak elbette değilim ve böyle bir e, e, spesifik alanım da yok elbette. Ama bir şey vurgulamak istiyorum. Bugün dünya bizim değerlerimizin farkında. Acaba biz kendi değerlerimizin ne kadar farkındayız? Gençlerimize bu isimleri ne kadar tanıtabiliyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'nin çok büyük ve köklü bir medeniyet geçmişi var. Bu eşsiz mirası gelecek nesillere aktarabilmemiz lazım. Mevlana'nın dün geçti cancağızım, artık yeni şeyler söylemek lazım.
Sözü doğrudur ama yeni şeyleri dünden ilham alarak söylemek çok daha kıymetli olabilir ve geçmişi geleceğe ahengi içinde olan büyük medeniyet olabiliriz bu vesileyle. Onun için Kaan diyoruz, Oğuz Kağan'a göklerden selam gönderiyoruz. Hürkuş, Akıncı, Gökbey, Anka, Kızıl Elma diyoruz. Dünden ilham alarak geleceğe koşuyoruz. Köklü medeniyetimiz ve onun yetiştirdiği büyük dehalar bizlere her zaman yol gösterecek. Bize bu cennet vatanı emanet eden kahramanlığımız, cesaretimiz kadar işte bu büyük dehalarımızdır. Bunlara da sahip çıkmamız gerekiyor hep beraber. Değerli katılımcılar, geçmiş geleceğin öğretmeni. Bugün de bu zorlu coğrafyada ayakta durmamız, atalarımızdan miras aldığımız bu dehayı sürdürebilmemiz de mümkün. Bunu en güzel aslında geçtiğimiz hafta sonu yaptığımız forumda gördüm. Orada herkes, bütün ülkeler heybelerini aldığı tecrübelerle oradalardı aslında. O tecrübelerin ışığında geleceğe yönlendirdiler ve o vesileyle konuştular diye düşünüyorum. Bu anlamda atılan çok önemli adımlar da var. En sıcak örneği geçtiğimiz haftalarda gökyüzüyle buluşan Milli Muharip Uçağımız Kaan. Üniversitemiz Teknokent'inde yazılımlarını yaptığımız Kaan, bizler için büyük bir gurur vesilesi elbette. Bu eser Anadolu'nun Türk toprağı olarak kalacağının bir nişanesi. Yine İHA ve SİHA'larımızın bu savaşın kaderini nasıl bir değiştirdiğini, Can Azerbaycan'ın Karabağ'da elde ettiği büyük zaferlerde gördük. Çok önemli bu savaş teknolojileri. Bize düşen atalarımızın bu mirasını sürdürmek arkadaşlar hep beraber. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde süren yerli ve milli savunma sanayisi hamlesinde destek vermek atalarımıza olan en büyük borcumuz. Bizler de bugün üniversite olarak bilimin ve eğitimin ışığında geçmişimizin bize öğrettiği değerlerini gelecek nesillere aktarmak ve bu topraklara barış, hoşgörü ve ilerleme için Türkiye'nin ve Antalya'nın geleceği, gençlerimizin yarınları için fetih coşkusuyla yılmadan çalışmaya devam edeceğimizi ve etmek için hep beraber buradayız. sekiz yüz on yedi yıl önce bu toprakları deniziyle, doğal güzellikleriyle, tarihi eserleriyle Türk ve İslam yurdu kılan, dünyanın hayran olduğu bu güzel şehri, Antalya'mızı bize emanet eden kahraman ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun, emanetlerine en güzel şekilde sahip çıkmak boynumuzun borcu olsun. Bu duygularla Antalya'nın fethinin sekiz yüz on yedinci yılının kutlu olmasını diliyorum. Bu programın düzenlenmesine emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Rektörüm, kıymetli vali yardımcılarımız, çok kıymetli Jandarma Komutanımız, Emniyet Müdürümüz, çok kıymetli hocalarım, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. sekiz yüz on yedinci Fetih Günü'nü hep birlikte kutluyoruz ve bunu bir sempozyumla başlamaktan, bir ilim meclisinde, üniversitemizde başlatmak da gerçekten çok değerli. Çünkü Yahya Kemal'in dediği gibi ne harabi ne harabatiyiz. Kökü mazide olan atiyiz. Bizler bu coğrafyaya, bu topraklara bir gasıp olarak gelmedik. Biz Moğol da değiliz, Haçlı da değiliz. Haçlı haramileri gibi ya da Moğol zalimleri gibi gelip yakıp yıkıp yok edip gitmedik. Biz bu topraklara vatan arayışı içinde geldik. Doğrudur. At sırtında yalın kılıç geldik ama ilim ve kültürle ihya ettik. Ve bu ilimle, kültürle, medeniyet inşasıyla bu coğrafyada sekiz yüz yılın üzerinde kaldık. Viyana önlerine kadar gittik. Ve iki yüz üç yüz yıl kaldığımız Avrupa topraklarında bizim eserlerimizi yıka yıka bitiremiyorlar. Bir kültür hazımsızlığı yaşıyor Avrupalı ve Avrupa topraklarında Osmanlı Türk izlerini silmek için özel gayret gösteriyorlar ama bitiremiyorlar. Ama bu coğrafyada biz Moğolların bir çeşmesini bulamadık. Haçlıların da sadece bıraktıkları kan ve gözyaşını hatırlıyoruz. Başka bir şey yok. Dolayısıyla bundan sonraki milenyumda da değerli genç arkadaşlarım, eğer bu coğrafyada kalıcı olacaksak, bu cennet vatanda kalıcı olacaksak, elbette ki ilim ile, kültür ile ve kendimizi bilerek kalıcı olacağız. Durmuş Hocaoğlu ne diyor? Eğer bunu yapmazsak diyor merhum, Hititler gibi diyor, kaybolur gideriz, kimse bizi hatırlamaz diyor. Yüz sene sonra gelenler diyor, burada bir medeniyet vardı bilemez diyor. Biz ancak ve ancak bunu başarabilirsek kalıcı olabiliriz. Bunun için çalışıyoruz, bunun için mücadele ediyoruz. Rektör hocam çok önemli isimler verdi. Ben de unutulanlardan söyleyeyim mesela. Kündüri var. Değil mi? Aklı öne getiren, unutulanlar, sizler ilim insanlarısınız. Bir okuyun. İbn Sina var. Müthiş. Mevlana dediler. Pek anlaşamazlardı. Ama çok değerli sizin hemşehriniz, çok çok kıymetli Ahi Evren var. Hemen Beyşehir'de.
Hem yerli hem milli hem de büyük bir bilim adamı. Bizler yetiştirdik. Daha da yetiştirmeliyiz. İlmi kendimize rehber edinmeliyiz. Ve biraz önce rektör hocam bahsettiler. Biz bir forum düzenledik. Ee, Antalya gerçekten dünya şehri. Burada yüz kırkın üzerinde devlet e, temsilcisine e, son üç gündür ev sahipliği yaptı. Orada şunu gördük. Sadece Cumhuriyet yönetilmiyorlar tabii. Başka yönetim şekilleri de var. Biz şunu gördük. Cumhuriyet bize çok yakışmış. Yaşasın Cumhuriyet dedik. Çünkü bizler her bir Cumhuriyet'in bireyi olarak nasıl şerefli, haysiyetli, onurlu birer birey haline geldiğimizi son yüz yılda şerefle gördük. O yüzden bunun da e, unutulmaması lazım. İnşallah çarşamba günü bizler Atatürk'ümüzün Antalya'ya gelişini de kutlayacağız. Atatürk de bizim milletimizin çok önemli bir değeridir ve bize hak ettiğimiz, her bir birey olarak hak ettiğimiz şanı, şerefi, haysiyeti e, kurduğu cumhuriyetle vermiştir. Bizi biz yapan değerleri unutmayalım. Antalya'yı bize yurt eden büyük insanları unutmayalım. Merhum Nurettin Topçu ne diyor? Diyor ki büyük topraklar altında büyük mezarlar vardır. Büyük ölüleri olmayan toplumlar kalıcı olamazlar diyor. Biz büyük ölülerimiz, çok büyük ölülerimiz var, çok büyük vatan evlatları var, onları unutmamak lazım. Bu sempozyumda ellinin üzerinde e, çok değerli sunum yapılacak. Bunlar gerçekten başlıklarını okudum, çok çok değerli. Hepsine katılmayı çok isterdim ama yoğun bir programım var. İnşallah kitabı dört gözle bekliyorum. Feridun hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, başlangıç konferansını verecek. Yine bunun bir halkası olarak Mehmet Çelik hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Davetimizi kırmadı, icabet etti. Akşam da e, onun Ural'dan mı, Altaylar'dan mı? Aral'dan mı? Aral'dan Akdeniz'e, denizden denize. Evet, Tanrı Dağları'ndan Toroslara da diyebilirdik. Neticede bir e, bir büyük serüveni bize anlatacaklar. Çok değerli, hepinizi bekliyoruz. E, yarın da etkinliklerimiz olacak. Bu güzel coğrafyayı gerçekten hak ettiğimizi ve ileriye götürdüğümüzü dosta düşmana göstermenin bir fırsatıdır. Ben tekrar üniversite e, bize ev sahipliği yapıyor. Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Organizasyonda büyük desteği olan Büyükşehir Belediye'mize destek e, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tüm paydaş kurumlarımıza ve ilgi gösteren siz değerli öğrencilere ve katılımcılara teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
E, toplantı ile ilgili olarak e, arandığımda, e, özellikle e, konu itibariyle davet edildiğimde e, Antalya'nın bu uzun tarihi geçmişi çerçevesi içerisinde e, döneme de uygun olarak, daha doğrusu sempozyumun ruhuna uygun olarak bu e, tarihi e, şehrin <clears throat> bu uzun tarihi süreci içerisindeki bir takım dönüşüm noktaları, değişme noktalarını e, ele almayı e, düşünmüştüm.